Merhaba arkadaşlar, yooğartık kanalına hoş geldiniz. Ben Anıl. Bugün sizlere Asphalt 8 diyorum ya, alışmışım. FİRST Blood oynayacağız. FİRST Blood oynayacağız. Bakalım neler olacak arkadaşlar. En son burada kalmıştık hatırlarsanız eğer. Ben alayım baylar o silahı. Devam ediyoruz şimdi. Burada kaldığımız yerden diyorum, yine aynı yerden devam edeceğiz. Bakalım neler olacak. Oh yeah. Hemen şöyle şarjör değiştirelim. Silahı şey yaptık herhalde. Dur lan amık gelsin de bir. İlerle ilerle. Baylar iyisiniz değil mi? Ha, başarılı, iyi. Of ya, nerede o silah? Şş, baylar benim silahım nerede? Benim burada bir silahım vardı. Neyse. Hani lan yavşak, daha adam yok. Evet, burada nöbetteyiz arkadaşlar biz. Nöbette kaldık. Oho, amına koduğumun. Amına koduğumun alev mancı. Oha lan, bunun silahına bak, nasıl bir silah. Perakese. Perakese S'si var arkadaşlar.